Arkadaşlar merhaba. Ya içime dert oldu. Az evvel son videoyu çektim. 1074 dolar olmuştu. Onu gösteremedim arkadaşlar. Az sonra onu göstereceğim. Hem yatırıma gideceğim hem onu göstereceğim. Şu an aynı gün içindeyiz. 23 Ocak. Bu dördüncü video. Bugün bu 4 videoda 100 dolar yapmak istiyorum. 100 dolar kar edip böyle kapatmak istiyorum arkadaşlar. Güzel bir örnek olacağını düşünüyorum. Bu dolar paritesinde nötr gözüküyor saatlik. 15 dakikalık tıkladığımız zaman o da nötr gözüküyor. Güçlü sat gözüküyor şu an tam zamanı. %63 ayı pazarı düşüş yönünde burada arkadaşlar hareket ediyorlar. Burada arkadaşlar şöyle az bir indireyim göstereyim. %60 yine düşüş pozisyonu söz konusu. Bu firmada ise yine düşüş yönlü bir hareket söz konusu. Bunları arkadaşlar kontrol etmekte bir fayda görüyorum. Biz kendi firmamıza şu an döndük. Şu 1074 dolar olayını göstermek istiyorum. Bakın bugün ayın 23'ü saat 5:50. Bu saatlere dikkat edin arkadaşlar. Birbirinin devamıdır videolar. Parça videolar değildir. Gerçek bir yatırım platformu ve şurada göreceksiniz. Evet, 1074 doları şu an gördük. Az önceki videonun devamıydı ama göstermeyi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için de. Şimdi inşallah bunu 1100 dolar yapana kadar olaya devam etmek istiyorum. Turbo yönünü açıyorum. 60 saniyelik pozisyonlarda ilk pozisyonu alıyorum düşüş yönünde. Umarım dediğim gibi olur. Bütün tacirlerden kontrol ettik. Çoğunluk yön düşüş yönündeydi. Onun için biz de burayı tercih ettik arkadaşlar. Umarım olayın sonunda da dediğim gibi 1100 dolara bulabilirim. Saatlik 70 ila 180 dolar arası para kazanılabilir. Yeter ki şansımız da biraz yanımızda olsun ve sistemin adımlarını takip edelim. Tacir yönünü doğru bulalım arkadaşlar. Az sonra açacağım arkadaşlar. Son 5-6 saniyede arkadaşlar bir parça yükseldi. Bilemiyorum, kaybediyormuş gibi gözüküyor ama son anda da belli de olmaz. Ama şu an kaybettiği gibi bir olay gözüküyor. Tabi görmemiz lazım. Bu birinci adımdı. Açtığımız 5 dolar. Sonunda çünkü evet kaybedilmiş pozisyon. Şimdi hemen yukarı çıkıp bir adıma yürüyelim. Şuradan pozisyonumuzu aldık. Umarım yeşil başladı, yeşil biter. Tekrar açalım. Son 14 saniye. İkinci adımda umarım arkadaşlar burada paramızı kazanabiliriz tekrardan. 20 dolara karşılık 34.2 dolar. Şurası çok oynamaması gerekir şu anlarda. Böyle kalması gerek. Bakın bu vuruş kurumuz, bu bitiriş kurumuz. Evet, şu paramızı aldık. 14 dolar aldık. 20 dolarımızı 14 dolar aldık. Kazanıyor yazısında gösterdik. Paramızı bir kontrol edelim arkadaşlar. Şuradan bakalım. Ben size göstereceğim şimdi.
Evet. 1083 dolar. Yani 1000 dolarlık bir yatırım yaptım bugün ve bu dördüncü videom. 83 dolar bir karımız var şu an. Ben bunu 100 dolar yapacağım inşallah. Sonra bırakacağım arkadaşlar ve böylelikle güzel bir örnek video çıkarmış olacağım inşallah. 5 dolarla düşüş yönüne hareketimizi gerçekleştirdik. Videoyu durdurup son 5 saniye. Evet arkadaşlar, bu pozisyon şu an kaybetti birinci adımımız yine. Dolayısıyla bizim çıkıp gerekli işlemi yapmamız lazım. O da 20 dolarlık pozisyondur. Umarım bu adımda paramızı kazanabiliriz. Yeşille açtık. Bu iyi bir başlangıç oldu. Umarım böyle biter. Yine ikinci adımda. Bu 4 videodur arkadaşlar. Üçüncü adım ve dördüncü adıma hiç gerek olmadı. Yani 50 dolarlık yatırım hiç yapmadım. 50 doları kaybetseydik hani 100 ve 50 dolara yatırıyorum. Ona da hiç gerek kalmadan ikinci adımda en geç parayı alarak bu 100 dolarlık kâra gideceğim inşallah. Son 12 saniye arkadaşlar. Umarım buradan da paramızı alacağız. 20 dolara bakın, bu yine ikinci adım. 34 dolar bir para kazanabiliriz buradan. Yani 14 dolar, tabii ki 14 dolar alacağız. Umarım öyle olacaktır. Her şey yolunda gidecektir. Bu dördüncü videomuzda. Ve 4 videoda yani aşağı yukarı 40 dakikada, 35-40 dakikada 100 dolar kazanmış olacağız. Şimdi bir parayı size tekrar bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar tarihlere lütfen dikkat edelim. Birbirinin devam videoları, 23 Ocak videoları bunlar. 5'i 57 geçiyor. Şimdi şöyle biraz kenara çekip paramızı kontrol edelim. 1092 dolar arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Umarım bu yatırımda 1100 doları bulabilirim. Ve böylelikle saatte 100 dolar, 170 dolar arası para kazanabileceğimizi kanıtlamış olurum. <clears throat> Gerçi benim 30, 35 dakika oldu en fazla ama şimdi 60 saniye gördük. 5 dolar. Hadi bakalım. Yeşille başladık. Umarım böyle de devam eder arkadaşlar. Arkadaşlar son 4 saniye, son anda bir yükseliş yaşadım. Bu pozisyonu kaybedecek. Birinci adımı. Evet. Pardon, az sonra açıyorum. Pardon, bir hata oldu. Tekrar döndük. O pozisyonu kaybettik arkadaşlar. Şu an 20 dolarlık pozisyonumuzu tekrar açabiliriz.
Umarım buradan paramızı yine alabiliriz arkadaşlar. Üçüncü kere. Arkadaşlar bunu alabilirsek 1100 doları tamamlamış olacağız. Dediğim gibi ben bu dördüncü video bugün bir örnek olsun istedim. 1000 dolar bıraktım ve gerçek yatırım platformunda 4 videoda, yani 4 video ki işte biraz da anlatıyorum konuyu tabii, tam yatırıma da dönemiyorum. Yatırımlarımda 35 dakikada sanırım 30 veya 35 dakika en fazla 100 dolar para kazanmış oldum. Bunu en sonunda göstereceğim arkadaşlar. Bu yeter ki bu şuradaki kurumuz şu an tutsun. 8 saniyemiz kaldı. 34 dolar alacağız. Üçüncü kez. Dördüncü video. Tarihe lütfen dikkat edin arkadaşlar. Çok sık ele geçmiyor çünkü hani arka arkaya bu şekilde kazançları tutturmak doğru bir şekilde. İnşallah artık burada 34 bakalım. Kazanım yazısını görürsek 1100 dolara ulaşmış olacağız. Ve dediğim şeyi yapmış olacağım arkadaşlar. Umarım. Kazandı. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 1100 doları göstermek istiyorum. Şuradan arkadaşlar ben biraz şunu çekeyim. Pardon, özür dilerim. Evet. Şimdi buradan artık görebiliriz. Çekiyorum yukarı doğru. Evet. 1102 dolar. 1000 dolarla başlayan yatırımım 4 video sonunda arkadaşlar olduğu para bu. 4 videoda 100 dolar kazanıp işte tekrar görüyorsunuz dediğimi yaptım. 1000 dolar ve 1102 dolar. 102 dolarla durumu kapattık. Tacir yönünü beraber tayin ettik. Birçok yere baktık. Bu kez kendi firmamızı dinlemedik. Çoğunluğu dinledik. Şuradan da arkadaşlar bitmiş pozisyonlarımıza tekrar bir göz atmak istiyorum. İşte açtım arkadaşlar. Bakın. Deminki pozisyonlar da var tabii ki. Az önceki videonun pozisyonları. Ama şuradan itibaren bakın siz de takip edebilirsiniz. 20 dolarımız kazanmış. 5 dolarımız kazanmış. 5 dolarımız kazanmış. Bunlar hep birinci adım. 5 dolar kazanmış. 5 dolar kaybetmiş. İkinci adımda kazanmış. 5 dolar kaybetmiş. İkinci adımda kazanmış. 5 dolar da kaybetmiş. İkinci adımda kazanmış. Dikkat ederseniz 50 dolarlık yatırıma hiç girmemişim. Gerek kalmamış. 100 ve 50 dolarlık bu video müddetince bir kere oldu. Onu da göstermek istiyorum şurada eğer gidebilirsem arkadaşlar. 100 ve 50 dolar yatırmak gerekli olduğu bir yer oldu. Onda da paramızı kazandık zaten. Bakın görebilecek miyiz onu? Hayır, bunlar bir önceki videonun pozisyonları. Bir daha.
Şurada. Bakın arkadaşlar, göstermek istiyorum. 100 dolarımıza 71 dolar, 50 dolarımıza 85 dolar kazanmışız. Bunun dışında 50 dolar yatırdığımız ve 100 ve 50 dolar yatırdığımız hiçbir yer yok. Bakın tarihlerin hepsinin aynı olduğunu görürsünüz. 23, 23, 23 Ocak, 23 Ocak saatin 5 olduğunu görürsünüz burada arkadaşlar. Euro dolar paritesine yatırım yaptık hep. Yönümüz satım yönüydü. Bunu tercih ettik ve bize kazandırdı. Şimdi tekrardan en ön sayfaya gidelim. En son bitirdiğimiz pozisyon bunlardı. Bakın tarihler yine aynı arkadaşlar. 5.59 5.59. İlk pozisyonumuzun saatini görebilecek miyiz acaba? Şuradan tekrardan hani bir de açmıştık, evet. Videoları bir de başlatmıştık. Şuradan arkadaşlar. Bakın bu nereye doğru gidiyor? Evet, şuradan itibaren arkadaşlar saat 1'i 8 geçe şurada 1'i 8 geçe 1'i 7 geçe başlamıştık. 23 Ocak, 23 Ocakları görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle 100 doları kazanmış olduk ve 4 videoda bunu kanıtlamış oldum umarım. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Alttaki verdiğim linkleri takip ederseniz e-kitabıma ulaşabilirsiniz. Yatırımcıların yorumlarına ulaşabilirsiniz. Kullananların yöntemlerini kullananlara ulaşabilirsiniz. Ayrıntılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.